Ya Medellin'e gittik. Selçuk diye bir arkadaşım geldi Kolombiya'ya. Şu anda burada yok. Gelecekti. Gelemedi. Medellin'e gittik. Ben çok güzel bir hostel buldum böyle şeyde internette. Böyle yüksek tavan, harika vitraylar falan. Acayip dedim, ben bunu tutuyorum. Güzel. İki gecede kayıt yaptırdım. Bir de fiyat da ucuzdu. Ödedik de oradan internetten falan. Medellin otogarına bindik, taksiye bindik. Herife şoför adresi gösterdim. Herif döndü, emin misiniz dedi. Dedim ki <laughs> eminiz, ne olacağız başka yani parayı da ödemişiz yani ne olabilir diyorum yani hostel var sonuçta hani. Burada Bağcılar'da hostel var mı? Yok. Bilmiyorum var mı? Hani neyse herif bizi bıraktı, kapıya kadar bıraktı, girene kadar da bekledi böyle. Ama biz mahalleye giriyoruz, böyle yolda lastikler yanıyor falan böyle. İnsanlar hani ya Kolombiya bence güvenli bir ülke. Böyle garip garip şeyler, insanlar geçiyor falan. Neyse biz hostele girdik. Selçuk bu arada 1.90 ve uzak doğu sporları konusunda bayağı iyi bir arkadaşımız. Biz içeri girdik. Ondan sonra böyle dışarıda böyle topallayarak Walking Dead oyuncusu gibi adamlar dolaşmaya başladı falan. Alevler yanıyor falan böyle, polis devreye atıyor falan. Biz karşıdaki sokağın karşısındaki bakkala su almaya çıkamadık. Hani öyle bir ortam var. En tedirgin hissettiğimiz dönem o dönemdi. Sonra değiştirdik neyse ki hosteli de. Ya onun dışında öyle bir tedirginlik hissetmiyorsun. Yol şeye bağlıyorsun da oradan belli bir süre sonra. Abi ben buna nasıl çözüm üretirime bağlıyorsun. Bir sorun oluyor, bir tedirgin olacağın bir şey oluyor. Diyorsun ki ya oradan çıkıyorsun. Bir de spor yapmak gibi içgüdülerin gelişiyor. Yani hangi sokağa girmeyeceğini biliyorsun. Bir adamın konuşurken jest ve mimiklerinden sana ne kadar zararlı, ne kadar zararsız onu anlıyorsun. Ha bu bir şey meselesi ama tedirgin olduğum böyle şeyler oldu.